Şimdi trade grafiklerine ilk defa bakan herkes o hissi bilir, değil mi? O anlamsız çizgiler, bir sürü gösterge, karmaşık desenler, yani insanın gözünü korkutan tam bir kaos ortamı. Peki ya size desem ki tüm bu görsel gürültünün altında piyasayı anlamanın aslında şaşırtıcı derecede basit bir yolu var? İşte bugün tam olarak bu karmaşayı ortadan kaldıracağız ve sadeliğin gücünü birlikte keşfedeceğiz. Bu sözler bugün yaklaşımını mercek altına alacağımız Sai ismindeki bir trader'a ait. Bakın, o da bir zamanlar tıpkı birçok kişi gibi karmaşık yöntemlerin labirentinde kaybolmuş. Ama sonra bir noktada yeter demiş ve her şeyi en temel unsurlarına indirgeyerek radikal bir sadelik arayışına girmiş. İşte bu arayış onu binlerce insana ilham veren bir bakış açısına ulaştırdı. İşte, evet, asıl soru bu. Milyon dolarlık soru. Peki cevap ne? Size şunu söyleyeyim, cevap yeni bir sihirli formül falan değil, hiç değil. Tam aksine piyasanın zaten bize anlattığı o hikayeyi okumanın en yalın, en filtresiz hali. Hadi o zaman direkt konuya dalalım. Cevabın adı I C C, yani gösterge, düzeltme ve devamlılık. Aslında bu piyasa hareketlerini üç süper basit adıma indirgeyen bir düşünce yapısı. Hani Sai'nin de dediği gibi bu böyle yeni, gizli bir strateji falan değil. Bu fiyat hareketini resmen anaokulu seviyesinde anlamanın bir yolu. Yani temel olarak I C C piyasanın doğal ritmini tanımlıyor. Şöyle düşünün, fiyatın nereye gitmek istediğini gösterdiği bir an var. Sonra bir sonraki büyük hamle için şöyle bir nefes almak üzere geri çekildiği bir an var ve en sonunda da yoluna devam ettiği bir an. Olay bu kadar basit. Amaç her şeyi en anlaşılır, en temel haliyle görmek. Peki, tamam. Gelin şimdi bu üç adımın her birinin tam olarak ne anlama geldiğine ve bir grafikte nasıl canlandığına daha yakından bakalım. Çünkü bu aslında piyasanın size anlattığı hikayenin temel yapısını oluşturuyor. Yol haritamız işte bu kadar net ve basit. Gösterge, düzeltme ve devamlılık. Bu adımların her biri bir sonrakine zemin hazırlıyor ve bize piyasanın bir sonraki olası hamlesi hakkında çok net ipuçları veriyor. Evet, ilk adımımız gösterge. Bu an var ya, piyasanın niyetini ilk kez böyle açıkça masaya koyduğu an. Fiyat önceki önemli bir zirvenin üzerine çıktığında veya önemli bir dibin altına indiğinde bize resmen bağırıyor. Hey, dikkat, ben bu yöne doğru gidiyorum. Bu momentumun ilk ve en saf işareti. Daha neti yok.
Zaten Sai'nin kendi sözleriyle de söylediği gibi bu basit yapı kırılımı alıcıların ya da satıcıların artık kontrolü ele aldığının en temel kanıtı. Yani öyle karmaşık göstergelere falan ihtiyacınız yok. Fiyatın kendisi bize en net sinyali zaten veriyor. Yeter ki dinlemeyi bilelim.
Tamam, göstergeyi gördük. Peki sonra ne oluyor? Piyasa genellikle bir düzeltme yapıyor. Bu, ana trendin tersine doğru minik bir geri çekilme. Bunu şuna benzetebiliriz. Piyasa bir sonraki büyük hamlesi için güç topluyor. Adeta bir nefes alıyor. Yani bu bir panik anı değil, tam tersine bir hazırlık anı. İyi de bir düzeltmenin bittiğini nasıl anlayacağız? İşte kilit nokta burası. Fiyat ters yönde ilerlemeye çalışıyor ama bir noktada gücü tükeniyor. O ilerleyiş duraksadığında, o seviyeler piyasa tarafından reddedildiğinde anlıyoruz ki tamam, ana trend devam etmeye hazırlanıyor. Ve geldik son adıma, devamlılık. Düzeltme bitti, piyasa ilk göstergeyle belirlediği yönde hareketine yeniden başladı. İşte tam o an. O an bizim için işlem fırsatı demek. Bakın, biz burada trendi tahmin etmeye çalışmıyoruz. Sadece ve sadece teyit edilmiş trende katılıyoruz. Bütün sır bu. Tamamdır, üç adımı da öğrendik. Gösterge, düzeltme, devamlılık. Kulağa gayet basit geliyor, değil mi? Ama sakın hikayenin burada bittiğini düşünmeyin. Hatta diyebilirim ki en önemli kısım asıl şimdi başlıyor. Çünkü bu mekanik adımlar, inanın bana, denklemin sadece küçücük bir parçası. İşte şimdi kendimize sormamız gereken asıl soru bu. Yani sadece bu üç adımı bilmek başarılı olmak için yeterli mi? Düşünsenize, eğer cevap basit bir evet olsaydı, bu adımları bilen herkes süper başarılı bir trader olurdu. Ama olmuyor. Neden peki? Çünkü asıl oyun grafiklerde değil, kendi zihnimizin içinde oynanıyor. Sai da zaten bu noktanın altını çok net çiziyor. Diyor ki, I C C stratejisi harika bir araç olabilir, evet. Ama doğru zihniyet olmadan o araç paslanmaya mahkum, işe yaramaz bir metal yığınından farksız. Başarının gerçek anahtarı, o aracı nasıl kullandığınızı belirleyen psikolojinizden başka bir şey değil. İşte bu slide bence her şeyi özetliyor. Bakın, acemi bir trader neye odaklanır? Paraya. Sürekli kendine şunu sorar. Ne kadar kazanıyorum? Mükemmel giriş neresi? Ama usta bir trader o sürece odaklanır. Onun soruları bambaşkadır. Pozisyonum doğru mu? Trendi takip ediyor muyum? Hangi noktada yanıldığımı kabul etmem gerekiyor? İşte odak noktanızı sonuçtan sürece kaydırdığınız o an var ya, işte o an her şey değişir. O zaman gelin başarının temelini oluşturan birkaç zihinsel kurala bakalım. Birincisi, işlemlerinizdeki stresi azaltmak için trade dışında bir geliriniz olsun. Bu çok önemli. İkincisi, az ama öz işlem yapın. Unutmayın, kalite her zaman nicelikten önemlidir. üç. Piyasayla savaşmayın, onu dinleyin. dört. Yaratıcı olmaya çalışmayın. İşe yarayan o basit şeyleri tekrar tekrar yapın. Ve belki de en önemlisi, kaybetmenin bu oyunun bir parçası olduğunu kabul edin. Herkes kaybeder.
Peki, güzel. Tüm bilgileri aldık. Şimdi bunları nasıl eyleme dönüştüreceğiz? İşte size hemen şimdi uygulayabileceğiniz birkaç somut pratik adım. İşte size en temel, en vazgeçilmez kural. Unutmayın, risk yönetimi her şeydir. Gerçekten her şey. Kendinize her zaman minimum bire üçlük bir risk ödül oranı hedefleyin. Bu ne demek? Kaybettiğinizde bir birim kaybederken kazandığınızda en az üç birim kazanacaksınız. Bu kadar basit bir matematik bile birkaç kayıptan sonra oyunda kalmanızı ve uzun vadede karlı olmanızı sağlar. Ve aslında anlattığımız her şeyin özeti şu tek cümlede saklı. Bizim amacımız piyasanın bir sonraki hamlesini tahmin etmek değil, kahinlik yapmak değil. Bizim tek amacımız piyasanın bize gösterdiği yolu sabırla takip etmek. Yani akıntıya karşı yüzmek yerine akıntıyla birlikte hareket etmek. İşte bütün mesele bu. Bitirirken aklınızda şu soruyla kalmanızı istiyorum. Ve bu sadece trade için değil, hayatın kendisi için de geçerli. Gerçek ustalık sürekli yeni ve karmaşık şeyler ekleyerek mi gelir, yoksa işe yaramayan, gereksiz ne varsa hepsini cesurca ortadan kaldırarak mı? Belki de aradığımız o en büyük güç, en basit olan da gizlidir.